Ee, <clears throat> evet sevgili arkadaşlar, şu an on birinci sınıf dördüncü ünite inançla ilgili mesela ünitemizi genel bir tekrar edeceğiz. Ee, umarım anlaşılır bir video olur. Ee, sanırım bu notları sizlere önceden ilettim ama tekrardan şu an hani bir e, hem notlar elinizdedir inşallah, hem de hem notlara bakarak hem de ben de böyle anlatarak anlaşılır bir e, hale gelir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar dördüncü ünitemiz inançla ilgili yaklaşımlar, yani inançla ilgili felsefi yaklaşımlar. Yani insanlar e, inanç konusu onların manevi ihtiyacı olduğundan dolayı nasıl e, inanabilirler? Mesela varlık ve Tanrı hakkında ne fikirler yürütebilirler? Ya bunlar hakkında bir çeşit düşünceler düşünmüşler ve bu konuda felsefi akımlar başlamış. Yani arkadaşlar şöyle, varlığı gerçekli bir şekilde e, anlama, açıklama çabası yani insanlar tarafından tarih boyunca devam etmiştir. Bu çaba mesela bazen işte peygamberlerin rehberliğine uygun olarak gerçekleşmiş, bazen de insanlar çeşitli sebeplerle inanç konusunda değişik yol ve tutumlar benimsemişlerdir. Ee, eski dönemlerde var olan inançla ilgili felsefi yaklaşımlara mesela e, teknolojinin geliştiği, iletişim olanaklarının arttığı günümüzde de yani yenileri eklenmiştir. Yani eskilerden insanlar bunları, düşünceleri ne yapıyorlar? Felsefi akım olarak geliştiriyorlar ama günümüzde şu an hani bilim, teknoloji, işte haberleşme olanakları arttığından dolayı da yenileri yenileri ekleniyor ve ne oluyor? Bu sefer bu da insanlar arasında yaygınlaşıyor. Şimdi elimize alacağımız peki e, felsefi akımlar nelerdi? İşte deizm, e, yani özür dilerim, teizm, deizm, agnostizm, ateizm, materyalizm, pozitivizm ve nihilizm. Ya bakalım hani bu düşünceler bize neyi ima ediyor? Bunların hani ne manası var? Bunları şu an tek tek inceleyeceğiz. Birinci akımımız arkadaşlar teizm. Teizm aslında e, Yunanca bir kelime. Yunanca'da Tanrı için kullanılan e, theos kelimesinden türetilmiştir. Yani alemin yaratıcısıdır. Yani bütün alem ondan başlar. Tanrı inancını savunan felsefi düşüncedir. Türkçe'de tanrıcılık olarak ifade edilir. Arkadaşlar teizm düşüncesinde Tanrı'nın vahiy göndererek insanlarla iletişime geçtiği, aleme ve insanın daima müdahil olduğu benimsenilir. Yani nedir arkadaşlar? Bizleri evreni kim yarattı sorusuna, ölüm e, sonrası ne olacak sorularına cevap olarak Tanrı düşüncesini veren inanç sistemidir. E, bu düşünce Tanrı her şeye gücü yeten, her şeyi bilen, adaletli, merhametli olarak tarif edilir. Yani arkadaşlar bu düşüncede Tanrı aktiftir ve sürekli dünya müdahil halindedir. İnsanı müdahil eder. E, ne yapar? Sürekli bir yaratma halindedir. Hani Tanrı yaratıp da çekilme gibi bir e, olanak yoktur. Mesela bazı birazdaki yani birazdan göreceğimiz felsefi yaklaşımlarda söyleniyor. Hani nedir işte Tanrı dünyayı yaratmıştır, insanı yaratmıştır ve çekilmiştir. Hayır arkadaşlar, teizm düşüncesinde Tanrı her daim yaratır ve yarattıktan sonra da ölümden sonrasında ne olacağını ve ne yapacağını bu tip şeylere de müdahil edebileceğini bildirir bize bu düşünce.
Peki teizm düşüncesine İslam ne gibi yaklaşıyor? İslam dinine göre yaratıcı arkadaşlar tevhid inancına dayanır. Tevhid ne demekti arkadaşlar? Şunu şöyle bir belirtmek istiyorum. Arkadaşlar tevhid inancı tek Tanrı. Yani ne demiştik kelime-i tevhidde mesela? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Yani la ilahe, la ilahe illallah kavramına bakarak yani arkadaşlar Allah'tan başka ilah yoktur. Bu nedir arkadaşlar? İslam dininin tevhid inancını sembolize eden e, lafızdır yani. E, Allah'tan başka bir ilah yoktur ve İslam'da eğer e, inanca sahipsek bizim ilk başta bu tevhid inancına sahip olmamız gerekir. Bu inancın temeli de vahiy ile oluşur arkadaşlar. Yaratıcı seçmiş olduğu peygamberler aracılığıyla kendini Allah olarak tanıtır. O Allah tektir. Herkes ona muhtaçtır ve o hiçbir şeye muhtaç değildir. Nedir arkadaşlar? Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ve ona hiç hiçbir şekilde güç gelmez. Yani her şey Allah'ın gücü yeterdir arkadaşlar. Teizm budur ve İslam'ın yaklaştığı teizm inancı da böyle bir şeydir. Evet arkadaşlar. Ee, diğer <clears throat> İn, inanç sistemimiz yani felsefi düşüncemiz nedir? Deizm. Arkadaşlar deizm nedir? Teist düşüncede olduğu gibi evreni ve sahip olduğu düzeni ve amaçlı işleyen sistemi meydana getiren güç olarak bir e, olan adaletli, merhametli, kudretli, akıllı bir varlığın olduğunu savunan inanç sistemidir. Fakat şöyle bir düşüncemiz var burada. Az önceden de değinmiştim. Fakat Tanrı düşüncesinde Tanrı pasiftir, aktif değildir. Yani burada arkadaş şöyle bir şeydir. Yani diyor ki bu düşüncede Tanrı burada pasif. Tanrı tamam var, İnkar etmiyorlar ama hani Tanrı diyor insanları yarattı, e, dünyayı yarattı ama ne yaptı? Yarattı ve çekildi. Yani bir nevi düşünün. Hani bir insan ömrü boyunca çalışır çalışır ne yapar? Ondan sonra artık emekliye ayrılır. Her şeyini elini ayağını çeker. Bu düşünce diyor ki hani Tanrı artık emekli olmuştur. Emekli Tanrı fikri olarak da olarak da bilinir bu. Yani Tanrı dünyayı yarattı, belli bir sistem verdi. İşte insanların hani çoğalması, dünyanın işleyişi, e, insanların birbirleri arasındaki işte olan bütün toplumsal olayları bunları bir sisteme bindirmiştir. Ve Tanrı böyle bir şekilde yaratmıştır. Ve ne yapmıştır? Emekliye ayrılmıştır ve çekilmiştir. Tanrı burada arkadaşlar aktif değildir. Yani nedir arkadaşlar? Pasiftir. Ee, peki bu düşünce bize uygun mudur? Hayır. Ee, deizm düşüncesi İslam dinine aykırı bir düşüncedir arkadaşlar. Bizdeki düşünce nedir? Tanrı her zaman yaratım e, halindedir ve her zaman yaratır. O hiçbir şekilde e, yaratmamazlıktan münezzeh değildir yani. Evet gençler.
Diğer düşüncemiz agnostizm. Beraber okuyalım, ondan sonra yorumunu yapalım. Tanrı'nın varlığı veya yokluğu hususunda nötr durumundadırlar. Bu nötr tutum Tanrı ve Tanrı ile ilintili ahiret, cennet, cehennem gibi inançlarda bilinememezliği ifade ederler. Yani arkadaşlar burada nedir? Yani bilinmezlik, bilinememezlik anlamına gelir. Agnostizm insanların mutlak bilgiye ve hakikate e, ulaşamayacağını, özellikle de özellikle de e, Tanrı hakkında kesin bilgi etmenin mümkün olmadığını savunan felsefi yaklaşımdır arkadaşlar. Agnostizm, Tanrı'nın varlığını kesin bir şekilde kabul eden teizme karşı olduğu kadar Tanrı'nın yokluğunu iddia eden ateizme de karşıdır. Yani şöyle ortada gidip gelen bir düşünce. Ne Tanrı yoktur diyor ne de Tanrı vardır diyor. Ne diyor? Hani e, bu konu hakkında hiçbir insan hiçbir şey bilemez ve bu konu hakkında hiçbir şekilde fikir yürütemez. Nedir? Bu konu gizlidir, bilinmemesi lazımdır. Peki güncel anlamıyla agnostik olmak Tanrı'nın yokluğunu kanıtlamak için özel bir çaba içine girmeyen ancak hayatında da Tanrı varlığı kabulüne göre düzenlemeyen bir kişi olarak demektir. Yani mesela bir ateiste baktığımız zaman ateist ne yapar? Tanrı'nın yokluğu hakkında bir çaba sarf eder. Evet, Tanrı yoktur der ve bunun için bir çaba sarf eder. Ama e, Tanrı'nın mesela varlığını savunan kişiler ne yapar? Evet bak Tanrı vardır der ve örnekleriyle açıklamaya çalışır. İşte evreni gösterir, insanları gösterir vesaire. Ama agnostizmi savunan bir insan böyle bir çabaya bile girmez. Nedir? Nasıl olsa Tanrı var ya da yok, bu konu hakkında bir bilgimiz olamaz der. Ne yapar arkadaşlar? Bu konuyu bilinmemezlik uğruna kenara bırakır. Diğer arkadaşlar <clears throat> ateizm konumuz. Ateizm konusuna bakacak olursak arkadaşlar, Tanrı tanımamazlık, Tanrı'ya inanmazlar, Tanrı yoktur derler ve bu konuda ne yaparlar arkadaşlar? Kesinlikle e, çabalarını sürdürürler. Okuyalım. Genellikle Tanrı tanımazlık olarak bilinen bir inanç grubu, evrendeki düzenli, amaçlı, sistemi kutsal olan ile ileş, e, ilişkilendirmeden ezeli madde ve evrim teorisiyle açıklamaya çalışan inanç sistemidir. Yani arkadaş diyor ki burada bu kadar amaçlı bir sistem, düzenli bir sistem var ama nedir bu? Bunların hiçbir şekilde Tanrı ile alakası yok diyor. Yani bu kadar sistem hani bir nevi ne diyor? Kendiliğinden oluşmuştur. Eee Bunları hani biz diyor açıklayamayız. Ne yaparlar arkadaşlar? Yani tabiat üstü unsurları inkar etmenin yanında bilime aşırı derecede güvendikleri için dini sert bir biçimde eleştirirler. Dini inanç sahipleri de alay etmek gibi karşımıza çıkarlar.
E, ateizm arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Pozitif ateizm, negatif ateizm. Pozitif ateizm nedir arkadaşlar? Tanrı'nın yokluğu hakkında aklen fikir yürütmedir. Yani arkadaş ne yapıyor adam? Yani Tanrı'nın olmadığını aklı, aklıyla yürüterek ve bilimi de katarak bunu kanıtlamaya çalışıyor. Yani bak diyor ki bunlara bunlara dayanarak biz diyor Tanrı'ya inanmıyoruz. Tanrı hiçbir şekilde yoktur diyor. Negatif ateizme bakacak olursak arkadaşlar ne diyor? Tanrı'nın yokluğu hakkında herhangi bir akli fikir yürütme yoktur. Yani buradaki nedir arkadaşlar? Biraz agnostizme benziyor. Yani diyorlar ki e, agnostizm mesela ne yapıyordu? Ne Tanrı var ne de Tanrı yok diyordu. Bu, bu vatandaşlar ne yapıyor negatif ateizmdekiler? Diyor ki Tanrı yok ama ben bunu diyor kanıtlayamam, gösteremem ama ben diyor Tanrı'nın yok olduğuna inanıyorum diyerek biraz sessiz bir grup oluşturuyorlar. Arkadaşlar diğer <clears throat> akımımız nedir? Materyalizm. Materyalizmi genel hakkında bir okuma yapalım. Ondan sonra beraber açıklayalım inşallah. Materyalizm nedir arkadaşlar? Maddecilik anlamına gelir. Aslında bu düşünce ateizm inancının temel yapısını oluşturur. Tanrı, peygamber, din, ahiret inançları reddedilir. Gördüğümüz her şey ezeli olan maddenin sonsuz zaman, sonsuz değişim döngüsü içerisinde ortaya çıkardığı sistemdir. Şimdi arkadaşlar ateistler ne diyorlardı? Biz hiçbir şekilde Tanrı'yı kabul etmiyoruz, peygamberleri kabul etmiyoruz, dini, ahireti kabul etmiyoruz. Ne, ne diyor? Hani bütün bu sistem hani kendiliğinden oluşmuştur ya da herhangi bir sebepten oluşmuştur ama hani tabiat üstü bir güç yoktur. Ha nedir? Her şey olacaksa e, bilimle olabilir ya da bilim bunu açıklayabilir. Materyalizm ne diyor arkadaşlar? Materyalizme göre var olan her şey maddeden ibarettir. Maddeden bağımsız fizik ötesi bir alan yoktur. Yani arkadaşlar Tanrı'nın olduğu alan, Tanrı'nın olduğu alan arkadaşlar yani böyle akıl üstü yerler metafiziktir. Ama ee, bunu genellikle teistler kabul ederler. Teizm savunanlar yani Tanrı inancını savunanlar kabul ederler. Ama dediler arkadaşlar e, materyalizmler ne diyordu? Maddeden bağımsız fizik ötesi bir alan yoktur diyorlar. Ne diyorlar arkadaşlar başka? Materyalizm başta Tanrı inancı olmak üzere diğer her şeyi de reddediyorlar. Yani özünde bir ateist düşüncesi vardır. Materyalizme günümüze bakacak olursak günümüzde siyasi, sosyal, ekonomik ve benzeri birçok alanda etkisini gösterir. Zenginlik, gösteriş, yüksek makam ve benzeri unsurlar hayattaki başarının göstergeleri olarak görülmektedir bu düşüncede. Bireylerin bitmek bilmeyen bu istekleri ve toplumda birçok soruna yol açmaktadır. Yani arkadaşlar şuradaki demek istediğim şu. E, aslında baktığımız zaman gerçekten şu an biz belki de e, toplumumuzu incelediğimiz zaman hani Allah'a inanıyoruz ama yani nedir arkadaşlar? Tutunduğumuz bazı mesela eşyalarımıza da e, bu da biraz maddeciliğe geçiyor. Yani mesela bir telefonlarımızı mesela çok seviyoruz. Yanımıza hiçbir şekilde ayırmıyoruz. Telefonumuz olmadan olmaz diyoruz. Bu nedir arkadaşlar? Bir nevi maddeciliktir. Yani bir eşyayı sıkı sıkı bir şekilde tutunmak, ondan medet ummak gibi buna benzerdir arkadaşlar.
Ve arkadaşlar dediğim gibi maddecilik e, İslam dinince terstir. Ve ne yaparlar arkadaşlar? E, bunlar İslam dinine kesinlikle bir şekilde yasaklanmıştır. Diğer arkadaşlar pozitivizm düşüncesine geçeceğiz. Pozitivizm arkadaşlar nedir? Olguculuk demektir. Metafiziği ve dini insanlığın ilerleme ve gelişme süreçlerini, bir dakika, gelişme süreçlerini zayıflatan sistemler olarak gören, bu sebeple temel bakış açımızın bilimin metotları olması gerektiğini vurgulayan inanç sistemidir arkadaşlar. Yani buradaki düşünce diyor ki eğer metafizik, din varsa ve bunların gelişme süreçleri de varsa, zayıflatan sistemler yani varsa diyor ki arkadaşlar bunlar bilimin metoduyla olması gerekir diyorlar. Yani adamlar e, ne, ne yapmaya çalışıyor? Bilimle açıklamak istiyorlar yani. Şöyle açıklayalım. Kafa karıştırıcı oldu biraz. Pozitivizm arkadaşlar din ile bilim arasında kesin sınırlar koyar. Din inançları bilimsel alandan uzaklaştırırlar. Dine dayanan verilerin yerini sadece bilimsel verinin almasını öngörürler. Yani her şey bilimle açıklanması gerekir derler. Pozitivizme göre arkadaşlar bilimsel bilgi insanın her türlü ihtiyacını karşılayacaktır. Bilim zamanla her bakımdan insana tatmin edici bir çevre yaratma imkanı sağlayacaktır. Bu düşünceye göre din toplumun ilkel dönemlerinde bir e, ihtiyacı karşılamış olabilir ama bilimin ilerlemesiyle birlikte artık dine ihtiyaç kal- kalmamıştır. Yani eskiden belki din insanların belli bir ihtiyacını gideriyordu ama hani adamlar şunu söylüyor, hani artık diyor dinin diyor tek ihtiyacı nedir diyor arkadaşlar. Yani insanın ihtiyacı pozitivizmdir. Yani insan ihtiyacını bilim karşılayabilir, her sorularına bilim cevap verebilir. Ee, insanı hiçbir şekilde eksik bırakmaz. Yani pozitivizm bütün artık merakı gidereceğinden dolayı, bilim her şeyi ışık tutacağından dolayı e, dine kesin bir çizgi çekerler. Hani e, dini çok e, devre dışı bırakmaya çalışırlar. Arkadaşlar şöyle bakacak olursak aslında yani İslam'a göre din bilimi teşvik eder zaten. Bilimin ilerlemesini destekler. Kur'an'ın pek çok mesela ayetinde insanın düşünmesi, aklını kullanması, gözlem yapması istenmiş. Ee, ne yapmıştır? Aslında sırf insanın araştırması için, e, insanın e, daha iyi aklını kullanabilmesi için ne yapmıştır Allah-u Teala? Ona ilim yetisi vermiştir. Bilgiyi öğrenme yetisi vermiştir. Ama pozitivizm düşüncesi sanıyor ki hani din gericiliktir. Hani din insanı e, geriye iter. Geriye itmesini çok ön plana tuttuğundan dolayı dini biraz geriye çekmeye çalışır. Arkadaşlar bu düşün ünlü kurucusu kimdir? Auguste Comte'dur. Bunu sakın ama sakın unutmuyoruz. Pozitivizmin e, temel yapı taşını oluşturan kişi kimdir? Auguste Comte'dur. Evet gençler, son <clears throat> düşünce sistemimiz nedir? Nihilizm. Şimdi gençler, nihilizm peki bize ne diyor? Nihilizmi ilk başta okuyacak olursak gençler, Arkadaşlar nihilizm ne diyor? Hiççilik olarak tarif edilen bu düşüncenin en önemli temsilcilerinden birisi Nietzsche'dir arkadaşlar. Nietzsche çok böyle aslında bilinen bir e, felsefi akımı sahibidir. Hani felsefi düşünürdür. E, çok ünlü bir felsefecidir. Hani bazı mesela e, akıl yürütmesi, e, yaptığı yorumlar falan gerçekten e, takdire şayandır. Ama ne yazık ki biraz e, inanç sistemi <laughs> bakımından çok böyle verimli bir şey e, çok ben göremedim ne yazık ki ama takdir ettiğim felsefecilerden birisidir. Temel düşüncesi dünya sisteminde kalıcı, anlamlı ve amaçlı sistemin olamayacağı ileri süren görüştür. Yani nedir arkadaşlar? Kalıcı ve anlamlı sistemlerin öz, insanların özgürlüğünü kısıtlaması düşüncesi vardır. Yani diyor ki arkadaş, insan özgür olmalı, insan hür olmalı. Yani bütün kurallar, sistemler diyor nedir diyor arkadaşlar? Bunlar diyor insanı diyor bir nevi diyor sıkıyor diyor. Yani e, hür olmasını kısıtlıyor. Hür olmasını kısıtladığından dolayı bunlar hani din olsun, e, diğer kurallar olsun hepsini reddediyor. Yani arkadaşlar bu inanç sisteminde kişi Tanrı düşüncesini kabul etmez. Niye kabul etmez? Ee, sırf bu düşünce insanın hürriyetini ve özgürlüğünü kısıtladığından dolayı. Yani anlam değerler, inançlar, ahlak, siyaset, düzen gibi kavramları yerinden ederek bunları geçersiz kılmaya çalışırlar. Neden arkadaşlar? Felsefi yönden hiçbir gerçek kabul etmeyen, sosyal yönden var olan toplum düzenini benimsemeyen, siyasi yönden her türlü otoriteyi reddeden, ahlaki yönden hiçbir değeri tanımayan kişilere de biz nihilist diyoruz gençler. Bu düşünceyi benimseyen kişilere biz nihilist diyoruz. Yani adam bunu kabul ediyorsa ya arkadaş ben hiçbir şekilde hiçbir sistemi kabul etmiyorum. Ee, benim hiçbir şey özgürlüğümü kısıtlayamaz. Ben devlet de tanımıyorum, Tanrı da tanımıyorum, siyasi otorite tanımıyorum, hiçbir şey tanımıyorum. Benim özgürlüğüm her şeyden daha önemli diyorsanız eğer nedir arkadaşlar? Nihilist olmuş oluyorsunuz. Allah korusun tabii ki. Ee, arkadaşlar nihilizmin ateizmin ortak noktası nedir? Tanrı inancının yok saymasıdır. Yani şöyle bir şey bakacak olursak arkadaşlar, İslam çerçevesinde değerlendirecek olursak bu inancı arkadaşlar, müminin doğası gereği ümidi, iyimserliği, güzellikleri, aktif olmayı, hayırda yarışmayı, yeryüzünün mesela imarını sürekli mesela tesbih etmeyi, insanların faydasına olacak şekilde gayret içinde olması aslında bu müminin, insanın yaratılışına var olan şeylerdir. Yani arkadaşlar İslam inancına göre kişi tevekkül bilinciyle hareket eder. Kişi davranışla ilgili üzerine düşen görevleri yerine getirdikten sonra Allah'a dua ve niyazda bulunur. Çünkü bir yaratıcıya sığınmak, bir yaratıcıya yönelmek, bir yaratıcıya inanmak bunlar aslında insanın fıtratında vardır. Bunlar manevi ihtiyaçtır. Ama bu tip yaklaşım ne yapar? İnsana belli bir müddetten sonra ne yazık ki biraz kötüye sürükleyebilir. Dediğim gibi aslında Nietzsche böyle güzel mantık yürüten bir felsefecidir ama bu konu çok ne yazık ki şey yapabileceğim bir şey, düşünce sistemi değildir arkadaşlar. Evet gençler, e, bu konuda Anlatımımız bu kadar. En'am suresi elli dokuzuncu ayetin e, tefsirini sizinle sonra açıklama yaparız inşallah. Ve en çok da şunu söyleyeceğim. Bu konu hakkında lütfen kazanım testlerinizi çokça çözünüz. E, tekrarınızı çokça yapınız. Olmadı videoyu tekrar tekrar dinleyiniz. E, <clears throat> bol bol tekrar ve test yaparsak inşallah konu daha iyi anlaşılır hale gelebilir. Umarım, umarım şu süreç ve durumlar düzelir ve tekrardan dersimizi yüz yüze işleriz. Kendinize çok çok dikkat edin arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi günler.